An Ebu Malik el-Eş'ari radıyallahu anh. Kâle kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, Men ehabbe dünyahu, kim dünyayı severse, edarra bi ahiretihi, ahiretine zarar verir. Dünyayı sevenin başında bir bela var Recep abi. Ahiretine zarar verir. Ve men ehabbe ahiretehu, kim de ahireti severse, ahireti isterse, edarra bi dünyahu, o da dünyasına zarar verir. Çok acayip bir hadis değil mi? Ya bu kalp bir şeyi sevecek. <laughs> Dünyayı sevsek ahiretimize zarar veriyoruz. Ahireti sevsek dünyaya zarar veriyoruz. Ne yapmamız lazım? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, kardeşlerim o kadar güzel konuşuyor ki bakın. فَآثِرُوا, o halde tercih ediniz. مَا يَبْقَى عَلَى مَا يَفْنَا. Baki olanı fani olana tercih ediniz. İnsan dünyayı severse kardeşlerim, gerçekten dünyanın içine girdiği zaman ne oluyor? Dünya onu çepeçevre sarmaya başlıyor. Uzun emellerin peşinde koşmaya başlıyor. Dünya insana ahireti unutturuyor. Ölümü unutturuyor. Sanki hiç ahiret yokmuş gibi yaşattırıyor insan. Eğer bir insan da ahirete talip olsa, o da dünyasına zarar eder mi? Eder. Ama ahirette ne yapar? Kazanır kardeşlerim. Behlül Dana Hazretleri kardeşlerim. Çok ibretlik bir kıssası var. Şimdi aklıma geldi. Allah dostu meczup biri ama çok hikmetli sözleri ve hikmetli işleri var yani. Harun Reşid'in zamanında, Halife Harun Reşid'in zamanında bir gün uzun bir direk alıyor. Uzun bir direk. Bu tarafından çekiyor. Direk geliyor. Gidiyor öbür tarafından çekiyor. Direk gidiyor. Oradan da gidiyor. Ortadan kaldırmaya çalışıyor. Direk gitmiyor. Dönüyor dönüyor aynı şeyleri yapıyor. Buradan asılıyor gidiyor. Oradan asılıyor gidiyor. Ortadan gelmiyor. Harun Reşit merak ediyor. Ya diyor Behlül ne yapıyorsun sen yine diyor. Diyor ki bunun bir ucu dünyadır diyor. Çektim geliyor. Bir ucu ahirettir. Çektim o da geliyor. İkisini beraber götüreyim dedim. Gelmiyor.
Bu şöyle anlaşılmasın. Dünyayı terk etmek manasında değil. Biz dünyayı kardeşlerim kesben değil kalben terk edeceğiz. Elbette dünyadan nasibimi, nasibimizi unutmayacağız. Cenab-ı Hak Kur'an'da diyor dünyadan nasibini unutma. Ama dünyanın içine girmek, dünyanın içine girdiğimiz zaman ne oluyor? Dünya da bizim içimize giriyor. Böyle bir özelliği var. Kalbimize giriyor. Kalbe girince işte iş başlıyor kardeşler. Nasıl gemiyi batıran içine aldığı sudur. Dünya deniz gibidir kardeşlerim. Su altta durursa seni yüzdürür, hareket ettirir. Ama o dünyevi şeyler insanın içine girmeye başladığı zaman gemi gark olmaya başlıyor. Batıyorsun. Makam münasebetiyle aklıma gelen bir şeyi de sizlere zikredeceğim. Geçen Muhammed'le bir cumaya giriyoruz. İmam oradan şu sözü naklediyor. Allah Resulü'nün ait olmayan sözler. Bak zayıf hadis demiyorum. Mevzu hadis diyorum. Zayıf hadis mevzu hadis değildir. Uydurma hadis değildir. Rivayetlerinde, senetlerinde değil mi? Bazı şeyler vardır. Zayıf hadis amel edilir mi? Edilir. Ama kardeşlerim bir söz dolaşıyor. Ben çoklarının ağzında da duyuyorum bu sözü. Şimdi o söze şu hadiste bir bakalım mı? Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışacaksın. Yarın ölecekmiş gibi ahiret için çalışacaksın. Nasıl bir söz? Hadis değil kardeşlerim bu. Temel zaten o hadis kitaplarının hiçbirinde yok. Bazıları hadis olarak değil de bazı mübarek zatlara veya bazı sahabeye nakledenler, isnat edenler var. Ama Allah Resulüne ait olan bir söz değil. Çünkü ne var sözde? Efendimiz ne diyor? Dünyayı seversen ahiretine zarar edersin. Ahireti seversen dünyana zarar edersin. Dolayısıyla ne yap? Sen baki olanı fani olana tercih et. Efendimiz daha çok hadisler var. Kimin derdi dünya olsa Allah onun diyor, değil mi? İki yakasını bir araya getirmez. Fakirliğini alın, alın yazısı yapar. Dünyada koşar koşar eline bir şey geçmez. Bakın başka bir hadis. İnsan mal olarak edindiği üç şeyden hesaba çekilmez. Yani bunun dışındaki her şeyin hesabı var. Mal olarak edindiğin üç şeyin dışında hepsinin hesabını vereceksin demek. Birincisi açlığını giderecek kadar yiyecek. Allah bunun hesabını sormaz. İki, avret yerlerini örtecek kadar elbise. Üç, altında duracağın bir gölgelik. Demişler ki evdir bu. Hadi başını sokacak bir evin de var. Oo. Bizim neler var neler. Gardırop bir açıyorsun çeşit çeşit elbiseler. Giydiğin giymediğin. Hesabı var.
Yemek yiyeceğin, o adam altı ay sonrasını değil mi? Çıkacakmış gibi bak oraya. Kardeşlerim, yarın hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışırsan yanarsın, yanarsın. O dünyanın içine bir girersin, bir daha çıkamazsın. Dünya deniz gibidir. Yani sözün sahibi şunu diyor. İçine gir ama ıslanma. İçine gir ama batma. Böyle bir şey mümkün mü ya? Dünya içine aldığını perişan eder kardeşlerim. Ya burada bir tezat var. Adamın kalbinde ya dünya olacak ya ahiret olacak değil mi? Hiç ölmeyecekmiş gibi. Çok insanlardan duyuyor. Adam Allah'a ibadet ediyor namaz. Ya diyor hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışıyor. Ya bırak adam zaten dünyanın içinde boğuluyor ya. Ya bırak namazını kılsın, ibadet etsin ya. Zaten dünyanın içinde akşama kadar ya. Adamı oradan çıkarmak için. Camiler kürsüsünde bile bu zikrediliyor ya. Sanki insanlar çok ahirete koşuyorlar. Dünyaları perişan oldu, açlıktan kırılıyorlar. Hala hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışın. Yeter dünya için çalıştın ya. Baki bir alem var kardeşlerim. Bu sözü kabrin altındakilere bir söyleyin bakayım ne diyorlar size. İki rekat namaz kılmak için dünyamın her şeyini veririm diyor. Dünyanın her şeyini feda ederim diyor. Baki bir alem var ya. Dolayısıyla her sözü de alıp değil mi? Bir sahibine bakmak lazım. Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam öyle hadisleri var ki. Al. Hiç ölmeyecekmiş gibi dünya için çalışsa adamın ne kadar malı olur değil mi? Hesap var diyor. Üç şeyin dışındaki her şeyin hesabını çekeceğim. Dünya mel'undur diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ancak Allah'a yaklaştıran Allah'ın zikri dışında dünyanın kendisi, kendine bakan ciheti mel'undur kardeşler. Tuz gibidir. Yersen doyar mısın? İştahın artar. Biraz daha yok mu dersin? Hubbut dünya kullu ra'sin hatiye. Dünya sevgisi bütün hataların başıdır. Dolayısıyla dünyadan, bu sözüm yanlış anlaşılmasın ha. Dünyadan nasibimizi unutmayacağız. Elbette bir mideyle dünyaya bağlanmışız. Yetecek kadar. Bak ne diyor? Yetecek kadar rızık. Altında gölgeleneceğim bir ev. Üzerini örtecek bir elbise. Bunlar ihtiyaçlar. Ama ihtiraslara başladıysa iş, eyvah eyvah hesabı olacak bunun yani. Bu hadise bir de şuradan bakalım mı? Dünyasını seven ahiretine, ahiretini seven dünyasına zarar eder. Adam mesela bir iş yapacak, bir namaz kılacak, bir ibadet edecek veya bir hizmetin peşinde gidecek. Şimdi onu yapsa bu tarafta bunu yapamayacak. Değil mi? Buna gitse bundan olacak. Mesela cuma vakti dükkana müşteri dolar mı Abdullah abi? Dolar, o saat bereketlidir bak. Aslında imtihanın sır, imtihandır. Şimdi kapatsa, şimdi o saat girmiş, o saatte alışveriş haram. Yapamazsın yani. Bak, cuma vakti girdikten sonra.
Veya başka bir adam işte bir yere gidecek, bir yerde çalışacak ama dininden ödün verecek. Bak, ahireti için bu işi yap, bu işi yapmasa dünyasına zarar edecek. Dünyası için yapsa ahiretine zarar edecek. Bizim ölçümüz ne olacak her halükarda? Dinimizle dünyamız çakıştığında, ki çok çakışır, ne yapacağız kardeşler? Ölçümüz? Baki olanı fani olana tercih edeceğiz. Fanidir diyeceğiz, koyacağız, geçip gideceğiz yani.
Hazreti Ömer'in sözü var.
Kardeşler, Cenab-ı Hak böyle bakiyi faniye tercih edenlerden eylesin. Bak, dünyada ne ele geçirirsen geçir, elinden çıkmaya mahkumdur. Ahiretin bir tuğlası, bir taşı dünyanın tamamına bedeldir. Çünkü biri fanidir, biri bakidir yani. Dünya bizi oyalamaz. Zaten içine almış oyalıyor. Bu sözlerle de aslı astar olmayan sözlerle de ninni söylüyorlar Bülent abi. Az daha uyu. Mübarek zaten uyuyor ya adam dünyanın içinde ya. E bırak bir ahiretine koşsun. Zaten herkes dünya, her şey dünya. Ahiret hatırlatan bir şey var mı kardeşler akşama kadar? Yok. Ya bu adamlara ahireti hatırlatmak, ölümü telkin etmek lazımken o kadar hadis, o kadar ayet, o kadar mesele varken ölmeyecekmiş gibi dünya için çalış. Ya adamı sokuyorsun zaten çıkamıyor adam, zaten girmiş içine. Korkma, o adam ahiretine çalışsın, aç kalmaz, ölmez. Midesini doyurur, ihtiyacını görür. Ama gel de anlat. Serdar, nasıl anlatacağız? Biz uyanık olalım kardeşler.